Evet arkadaşlar, biz Sakarya'ya giderken Ormanya tabelası gördük ve merak ettik. Ormanya'ya geldik. Bakalım neler göreceğiz. Aybars, neler göreceğiz acaba, çok merak ediyorum. Sen de diyor musun anneciğim? Hadi bakalım gidelim. Girelim. Bak Aybars doğayla baş başa diyor annem. Neler var acaba burada? Aybars. Hadi koş hızlıca gidelim annem. Çok heyecanlıyım. Hadi anneciğim turnikelerden geçelim. Tamam hadi sen geçebilirsin. Evet hadi geç bakalım. Aybars. Evet biz geçtik turnikelerden. Gel bakalım Aybars. Gel. Aybars burası çok kalabalık anneciğim ya. Gel bakalım hadi yürü. Aybars bak tabelada var nereye gideceğimiz. Bak gel bakalım bakalım Aybars. Neler varmış annem burada? Çocuk hayvanat bahçesi, yaban yaşam alanı. Gel Aybars bu taraftan gidelim anneciğim gel. Gel buradan. Hadi bakalım. Doğal yaşam alanı diyor Aybars. Hayvanlar varmış anneciğim burada. Yürü bakalım hangi hayvanlarla karşılaşacağız. Çocuk hayvanat bahçesi. Evet hadi gel bakalım. Yürü anneciğim. Evet çocuk hayvanat bahçesine geldik. Hadi bakalım Aybars. Yürü anneciğim. Bakalım. Gel anneciğim.
Baba küçük evde
Çok kalabalık değil mi Aybars? Hadi bakalım Aybars neler varmış. Geldik hayvanların oraya. Bak Aybars burada gezi haritası varmış. Bak. Buradan nereye gidebiliriz? Yaban koyunu, alpaka. Evet. Hadi bakalım şuradan gidelim. Aybars bak alpaka devesi.
İnecek mi?
Bak Aybars. Aybars alpaka develerine bak. Aybars geldi. Çağır anneciğim hadi gel buraya de. Gel buraya alpaka devesi. <laughs> Gel buraya.
Buraya gel diyor.
Aybars yiyecek bir, yiyecek bir şeyimiz yok ki versek değil mi oğlum? Hadi gel bakalım. Bak burada da koyun varmış.
Yasak zaten vermek. Bir şey vermek yasak.
Bak gel. Aa yasakmış Aybars. Bir şey veremiyormuşuz. Aybars bak koyunlara. Bak. Gördün mü annem? Yakından şöyle çekelim evet. Hadi gel başka neler var Aybars bakalım bakalım.
Hadi bakalım.
Hızlı yürüyelim. Bu keçi görmediğimiz bir şey mi bizim?
Yaban koyunu. Aybars bak yaban koyun anneciğim.
Tamam, gidebiliriz.
Gel hadi bakalım. Bir sürü annem burada koyunlar var. Hadi gel işte bak burada. Evet. Evet.
Anne ne yapıyor?
Aa, ne yapıyor onlar ya?
Ama harika rol yapıyorlar. Anne ne yapıyor?
<laughs> Çok değişik vallahi, ağacı yiyorlar sanki. Karşıdaki de bize bakıyor bakın. Şöyle. Ay bak bak burada da deve kuşu var. Çok kocaman. Aybars bak. Çok kocaman. Evet. Bak bak ne yapıyor Aybars ya öyle. Annem. Evet hadi gel gidelim. Atlar varmış. Aa! Tuvaletini yapıyor. <laughs> Aybars tuvaletini yapıyor at.
Bak sana gösteri yapıyor.
Gördün mü? Çok ayıp değil mi Aybars?
Niye ayıp olsun ya?
Gitti herkesin ortasında tuvaletini yaptı. <laughs> Aybars oklu kirpi geliyor.
Hayatım çekiyor bir su fışlatıyor.
Ay.
Normal kirpi değil, okulu kirpi.
Aybars. Acaba ok atıyor mu? Baksana. Nasıl atıyor ki acaba?
Bakayım burada.
Ay geliyor.
Yaklaşma fazla köpek.
Bakayım bakayım.
Tamam bak işte camdan görüyorsun.
<laughs>
Niye üste çıkıyorsun?
Hadi gidelim buradan da başka hayvanlar bakalım. Bunlar varmış. Elma yiyorlar Aybars. Bak. Aybars elma yiyorlar. Şuna bak. Elma yiyorlar. Elleriyle de tutuyorlar. Oo, şunlara bak. Ne güzel elma yiyorlar ya arkadaşlar, gördünüz mü? Bak. Ama bir tanesinin elması yok. O elmasını bitirmiş galiba.
Hayvan varsa hapsetmişler ya. Yazık ya. Kafkas.
Kafkas sülünü. Hmm.
Hem bu fark.
Şunlara. Aybars bak bak.
Aybars. Bak geyiği. Merhaba. Sen ne kadar güzelsin ya. Senin gözlerin çok güzel. Aa. Senin gözlerin ne kadar da güzel öyle. Aybars bak benekleri var beyaz beyaz. Gördün mü anneciğim? Aa. Bak burada bir tane de beyaz var.
Yok ki bir şey R sekizde yok.
İleride.
Biz meşhur yolumuz zaten.
Ne kadar güzel ya.
Bunlar o yüzden burası her yer meşe demek.
Hadi bakalım başka ne hayvanlar göreceğiz. Aybars tavus kuşunu gördün mü? Oo, nasıl uçtu? Bilmiyorum ki nerede. Aha. Bak hindi.
Hiç görmedik çünkü. Şunlardan ne kaçıyorum ben?
Şuna bak nasıl kabardı hindi ya. Bak bak bak.
Meksika hindisi bu. Nerede göreceksin?
Ne gelirse gider bunda?
Kızmaya geliyor. Kızmaya geliyor.
Bak.
Aybars, leylekler var bak. Orada gördün mü anneciğim? Hadi koş. Yürü bakalım bir. Leylekler. Gel annem.
Turgutlu'da o kadar çok leylek oluyor ki.
Bak. İşte bak Aybars bir tane geliyor anneciğim buraya doğru. Bak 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 bak. Ama bunlar uçamıyormuş Aybars.
Kanatlarını mı
Bunlar uçamıyormuş çünkü düşkün leyleklermiş. Bak. Aa. Gördün mü Aybars? Hadi gel gidelim bakalım Aybars. Başka neler göreceğiz? Ha, kocaman, bu çok kocaman ama o heykel Aybars. Ay, o küçüğü evet. O büyük kocaman. Diğeri nasıl Aybars? Diğeri küçük. Evet hadi bakalım. Baksana bir sürü leylekler var ya. Anne çok büyük o. Çünkü o heykel Aybars. Kocaman heykelini yapmışlar. Hadi gel bakalım. Gel hadi yürü bakalım Aybars. Başka neler göreceğiz? Aa, bakalım. Bakın arkadaşlar maymun bir ayıklıyor, gördünüz mü? Ne kadar da güzel. Aa, şuna bakın ya, duru veriyor bir de. Cama bak vuruyor. Cama tıklatalım mı, ne yapacak acaba? Hiç tepki de vermiyorlar. Gördünüz mü?
Çağlar abi gel bak yılan yeri abi.
Rakuna bak. Gel bak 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 bak.
İlk kez, ilk kez bir
Gördün mü, bak orada bak. Bak. Nasıl da gidiyor.
Gel.
Gördünüz mü? Bak. Çağır anne. Hah, çağır oğlum gelsin hadi. Gelsin. Çağır anneciğim. Gel buraya da Aybars. Gel de.
Hadi gidelim gel. Başka var mı bakalım Aybars? Aybars hadi gel bakalım başka var mı anneciğim? Yürü bakalım. Aybars bak deve var annem içeride. Şöyle yakınlaştıralım.
Ne heybetli hayvan ha.
Evet işte orada. Aybars. Annem. Bak deve gördün mü içeride kuyruk sallıyor sana. Evet. İçeride gördün mü? Sen de çek hadi onun fotoğrafını Aybars. Aferin benim oğluma. Hadi gel bakalım. Aybars bak burada da var bir tane deve. Gel Aybars. Gel bak şuraya gidelim.
Anne.
Gel anneciğim.
Adam ısırabilirmiş ya. Anne.
Gel bakalım.
Anne üç yüz yedi yüz kilo arasında ya.
Aybars bak burada da var bir deve. Gel annem. Hadi gel bunu sen çek yakından.
Değil oraya gitmiyorsa ısırıyorlarmış. Isırıyorlar.
Aybars. Anneciğim bak burada Aybars. Aybars. Anneciğim. Aybars. Bak burada burada. Annem bak bunu görmüyorsun. Bak burada. Çok yakında. Gel. Evet. Gel anneciğim hadi gel. Bak gel. Gel yakından izleyelim Aybars. Çek annem fotoğrafını sen de. Kalsın bizde de hatıra. Hadi bakalım. Lama. <laughs> Aybars. Lamaya baksana nasıl ba- ters ters bakıyor.
Kevser.
Evet Aybars.
Kevser tükürür bile çekeyim.
Ama tükürmesin. Niye tükürecek? Ben ona bir şey yapmadım ki.
Telefonumu alma tamam mı?
Ah.
Fotoğrafını çekeceğim. Telefonu bir kapsa ne olur?
Bak bak. Aybars deve kuşuna baksana ne yapıyor? Tahtayı yemeye çalışıyor Aybars.
Ha, telefonumu çalma biraz şu canım.
Aybars şu an şaka yapıyor herhalde bizi. Telefonu alacak.
Aa, bak bir kapıyormuş Kevser.
Bir kaparsa. <laughs>
Bunun yumurtası çok iyi ya.
Hadi bakalım.
Kocaman.
Aybars keçilere bak. Bak bak. Bak nasıl kavga edecekler Aybars şimdi bunlar. Bak ay. Ay nasıl zıplıyorlar. <laughs> Ay. Şunlara bak Aybars, bir de çok küçükler. Bak hemen nasıl tartışıyorlar ya. Boynuzlarıyla bak bak. Aybars geliyor. Geliyor. Evet hadi. Evet çıktı. Oy kayıyor. Kaydı kaydı. Ay düştü. <laughs> Düştü değil mi anne? Nasıl düştü o ya? Bak şimdi tekrar çıkacak. Evet. Haydi bakalım. Kayıyor kayıyor kayıyor. Düştü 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 düştü. Düşmedi. Ay düştü. Ay düşmedi, kaydı sadece değil mi Aybars? <laughs> Bak ay. Aybars nasıl şunlara bak tartışıyorlar anneciğim ya, değil mi? Hemen tartışıyorlar. Baksana. Ne güzel oyun oynuyorlar değil mi?
Hayatım sana sesleniyor. Hadi bak. Hadi artık.
Evet arkadaşlar, Çocuk Hayvanat Bahçesi'nden şimdi çıkıyoruz. Bay bay.